Evet arkadaşlar, kol yapımıyla devam ediyoruz sevimli sıpamızın. Gene siyah ipimizle sihirli halka yapıyorum ve sihirli halkamın içerisine yedi tane sık iğne yapıyorum. Bacakta olduğu gibi kolda da yedi sık iğne ile başlıyorum. iki, üç, dört, şöyle beş, altı. Halkamın içerisine yedi tane sık iğne yaptım. Halkamı nazikçe çekiyorum ve iki halkanın ucunu ilmek kaydırma ile birbirine bağlıyorum. Burada hemen birinci sıramı bitirdiğim için aparatımı takıyorum. Artık başlangıç noktam belli olmalı. İkinci sırama geçiyorum. İkinci sıramda her ilmeğe çift batıyorum. yedi olan ilmeğimi on dörde çıkartıyorum. Her ilmeğe çift batarak sıra sonunda ilmek sayımızı on dörde çıkarıyoruz. Şimdi arkadaşlar üçüncü sıramıza üç tane tek ile başlıyoruz. üç tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar ilerliyoruz. bir, iki, üç tane tek sık iğne yapıyorum. Dördüncü ilmeğin içine iki tane sık iğne yaparak e, sık iğne sayımı artırıyorum ve sıra sonunda sık iğne sayım, yani ilmek sayım yirmi bir olmuş oluyor. Arkadaşlar dördüncü sıramızı da iki tek bir çift şeklinde ilerletelim. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Dördüncü sıramızın bitiminde iki tek bir çift yaparak ilmek sayımızı yirmi sekize çıkartalım. İlmek sayımız yirmi sekiz oldu şu anda. Dördüncü sıramız da bitti ve beşinci sıramıza geçiyoruz ve her üst sıraya geçtiğimde belirleyicimi bir yukarı çıkarmayı asla unutmuyorum. Beşinci sıramda bir sıra boyunca yirmi sekiz ilmeğimi koruyarak düz örüyorum. Hiçbir şekilde artırma eksiltme yapmıyorum. yirmi sekiz ilmeğimi koruyarak düz, düz bir şekilde sıramın sonuna kadar sıramı tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, altıncı sırada yedi tane tek yaparak başlıyoruz. yedi tane tek yapıyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. yedi tek bir eksiltme ve hemen sonra e, dört tane tek yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane tek yaptım. Bir tane eksiltme yapıyorum. Ve toplamda iki defa dört tek bir eksiltme yapıyorum. Arkada kalan yedi ilmeği düz örüyorum sıra sonuna kadar. iki defa dört tek bir eksiltme yapıyorum. Kalan yedi ilmeği tek olarak örüyorum. Sıra sonunda elimde yirmi beş tane ilmek sayım kalıyor. Bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, yedinci sıramıza dokuz tane tek yaparak başlıyoruz. Ben dokuz tane tekimi yaptım. dokuz tekten sonra bir tane eksiltiyorum ve üç tane tek yapıyorum arkadaşlar hemen arkasından. bir, iki, üç tane tekimi yaptım ve bir eksiltme daha yapıyorum. Ve sıra sonuma kadar dokuz tane tekim kalıyor. O dokuz tane ilmeğin her birine bir tane batarak sıra sonuna geliyorum. Sıramın sonunda yirmi üç ilmeğim kalıyor. Yani en başta dokuz tane tek yaptım. Bir tane eksilttim. üç tane tek yaptım. Bir tane eksilttim ve sıra sonuna kadar dokuz tane de tek yaparak ilmek sayımı yirmi üçe düşürüyorum. sekizinci sırama geçiyorum. sekizinci sıramda arkadaşlar altı tane tekle başlıyorum. Ben altı tane tekimi yaptım ve bir tane eksiltmemi yapıyorum. üç tane tek yapıyorum. bir, iki, üç tane tekimi yaptım. Bir tane eksiltmemi yapıyorum. Ve arkadaşlar üç tek bir eksiltme işlemini toplam iki defa tekrarlıyorum. Bir tanesini yaptım. Bir tane daha yapıyorum. üç tane tek yani bir, iki, üç tekimizi yaptık. Bir eksiltme daha yapıyoruz. Ve kalan beş tane ilmeği düz örüyoruz. Sıramızın sonunda ilmek sayımız yirmi kaldı. Sıra sonunda ilmeğimizi kapatmadan gri renge geçeceğiz. beş ilmeği düz örelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu son ilmeklerimi kapatmadım. Gri ipimin ucuna bir tane düğüm attım ve gri ipi siyah ip ilmeklerin arasından geçiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Siyah ipi sıkarak hemen yandaki ilmeğe bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi küçük olan gri ipin ucuyla siyah ipimi Bağlıyorum ve siyah ipi kesiyorum. Siyah ipimi kestim. Artık ona ihtiyacım yok. Gri ipimle devam ediyorum arkadaşlar. Bir tane sık iğne yapmıştım. Bir tane sık iğne yapmıştım. İki tane daha yapıyorum. Toplamda üç tane sık iğne yapmış oluyorum. üç sık iğne, bir eksiltme yapıyorum. Ve daha sonra iki tane tek, yani iki tane sık iğne yapıyorum. bir, iki tek yaptım. Üçüncü ve dördüncü ilmekleri aynı anda alarak eksiltiyorum. Arkadaşlar ve sıra sonuna kadar iki tek bir eksiltme ile devam ediyorum. Sıramın sonunda üç tane ilmeğim tek kalacak. iki tek bir eksiltme, pardon. Şimdi iki tek bir eksiltme yaptıktan sonra üç tane tek yapıyorum tekrar. Bir tane daha eksiltme yapıyorum. Gene iki tane tek yapıyorum. bir, iki tane tek yaptım. Bir tane eksiltme yaptım. Kalan iki ilmeği tek olarak ördüm. Kalan iki ilmeğimi de tek ördüm arkadaşlar. Bu sıramı bu şekilde bitirdim. İlmek sayım on altıya düşmüş oldu. İlmek belirleyicimi burada takıyorum. Şimdi arkadaşlar yedi tane tekle devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tek yaptım. Bir tane eksiltme yapıyorum ve kalan ilmekleri düz örüyorum. Evet. iki, kalan yedi ilmeği düz örüyorum arkadaşlar. Bir tane eksiltme yapmış oldum. İlmek sayım on beşe düştü ve bir sıra boyunca on beş ilmeği koruyarak düz öreceğim arkadaşlar. on birinci sırayı on beş ilmeği koruyarak düz örelim. on ikinci sırama arkadaşlar yedi tane tek yaparak başladım. yedi tane tekimi yaptım. Hemen bir tane de eksiltme yapıyorum. yedi tek, bir eksiltme, kalan altı ilmeği düz örüyorum arkadaşlar. İlmek sayım sıramın sonunda on dörde düşmüş oluyor. Kalan altı tane ilmeğimi düz öreceğim. İlmek sayımı sıra sonunda on dörde düşürmüş olacağım. Böylelikle on ikinci sıramızı da tamamlamış olacağız. on üçüncü sıramızı on dört ilmeğimizi koruyarak düz öreceğiz ve ayağımızın içini dolduracağız arkadaşlar. Şimdi bir sıra boyunca on üçüncü sıramı on dört ilmeğimi koruyarak düz bir şekilde örüyorum. Ayağımın içini dolduruyorum. Evet arkadaşlar, bir sıra boyunca düzümü ördüm. Kolumun içini doldurdum. Şimdi altı tane tek yapıyorum. Ben altı tane tekimi yaptım. Bir tane eksiltme yapıyorum. altı tek bir eksiltme yaptım. Kalan altı ilmeği de düz örüyorum. Yani bu sırada da bir tane eksiltme yapıyorum. İlmek sayımı on üçe düşürüyorum. altı tek yaptım. Bir tane eksiltme yaptım. altı tane ilmeğim kalmıştı. O altı ilmeğin her birine tek tek batarak ördüm. İlmek sayım şu anda on üç. Ve arkadaşlar iki sıra boyunca on üç ilmeği koruyarak düz örüyorum. Hiçbir şekilde eksiltme arttırma yapmıyorum. İki sıra boyunca on üç ilmeği koruyalım, düz örelim.
Evet arkadaşlar, iki sıra boyunca on üç ilmeğimi koruyarak düzümü ördüm. on yedinci sıramda altı tane tekle başladım. altı tane tekimi ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum hemen. altı tek bir eksiltme. Geride kalan beş ilmeği düz örüyorum. Ve sıra sonunda beyaz ipe geçeceğiz. Artık gri iple de işimiz kalmayacak. beş ilmeğin sonunda beyaz ipe geçeceğiz. iki, üç, dört. Şimdi aparatımı çıkartıyorum. beşinci ilmeği bakın kapatmıyorum. Kapatmadım. Sıkıyorum onu. Hemen beyaz ipimi alıyorum. Beyaz ipimi gene ucuna ne olur ne olmaz diye ben her zaman bir tane düğüm atıyorum. Ve beyaz ipi ucunu biraz aşağıda çok bırakıyorum. Gri ilmeklerin arasından geçiriyorum. Gri ilmeği, gri ipi böyle alttan sıkıştırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve hemen yanındaki sık iğneye batarak bir tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra küçük olan beyaz iple gri ipin ucunu birbirine bağlıyorum. Gri ipi kesiyorum. Çok kısa kesmiyorum. Herhangi ihtimale karşı içine iteceğim onu. Zaten bana bir etki yaratmayacak. Ve beyaz ipime geç geçtim arkadaşlar. Yükseldikçe içini doldurarak beyaz ipimle on iki sıra boyunca on iki ilmeğimi koruyorum, düz örüyorum. Ördükçe içine e, silikon elyaf doldurmayı unutmayın. Son, bakın benim ördüğüm son bir buçuk parmak kalaya kadar e, dolduruyoruz. Son bir orta parmağımla bir parmak, bir de iki sıra kalıyor. E, kalana dek doldurun. Üst kısmını boş bırakın. Dikim için hazır olsun. on iki sıra boyunca beyaz ipimizle içini doldurarak düz bir şekilde örgümüzü örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on iki sıra boyunca düzümü de ördüm. Bakın bu şekilde içinde boşluğum kalarak doldurdum. Ve şimdi iki ucunu birleştiriyorum. Bu şekilde hem arka hem ön ilmeklerden alarak kollarımın ucunu kapatıyorum.
Bu kapatmamın sebebi daha rahat bir dikim için, içindeki elyafların dışarıya çıkmaması için ve güzel bir kol dikimi için gerekli. Kapattım arkadaşlar. Sıkı bir zincir çekiyorum. İpimi dikecek kadar uzun kesiyorum ve tığımdan ipi çekerek ayırıyorum. Kolumu da burada tamamladım. Ben aynı ölçülerde aynı şekilde daha önce bir kol daha yapmıştım. Siz de aynı ölçülerle aynı şekilde bir kol daha yapalım, yapın arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.